Ayı arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Metehan'la ne yapıyoruz?
Bugün biz şeyde ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Squid Game şekeri yapıyoruz. Evet arkadaşlar, Metehan yapacak. Hazır mısınız? Bakalım yapabilecek miyiz acaba?
Taktın, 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 taktın.
Evet, döktüm birazcık. Şimdi bir su bar, iki su bardağı şeker koyacağız. İlkini boşalttık. Şimdi ikincisi geliyor Metehan. Hazır mısın?
Taktın, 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 taktın.
Ama dökebilirim, olabilir. Şimdi koy bakalım. Aferin be sana. Şimdi ocağın altını kısık ateşte açtık. Birazdan yavaş yavaş şekerimiz eriyecek. Ondan sonra bakalım nasıl olacak. Şöyle açık kalsın ilk önce altı. Evet bakalım Metehan. Sence başarabilecek miyiz? Metehan, sence Squid Game şekerini çok... Yavaş, öyle karıştırma, dikkat et. Şimdi bırak. Şimdi bu kendi kendine eriyecek. Sen de döktün, döktün, döktün. Ya dökebiliyormuşuz değil mi oğluşum?
Var.
Şimdi bu böyle biraz kalsın, kendi kendine eriyecek, tamam mı? Biz bunu bekleyeceğiz. Ondan sonra kalıplarımızı çıkarmadık Metehan. Biz geçen gün yapmıştık, hatırlıyor musun? Kalıplarımız nerede? İşte burada. Hangi şekilde yapmak istiyorsun Metehan? Seçer misin?
Tamam.
Dur bakalım, bekle göstereceğim sana. Hangi şekilleri istiyorsun? Bir papatya şeklimiz varmış Metehan. Papatya ister misin? Papatya, çiçek, ondan sonra Metehan kalp şeklimiz de varmış.
Yok.
Kalp.
Yok.
Onu da mı beğenmedin?
Yok.
Aa, çam ağacı, yılbaşı ağacı.
Evet.
Olur mu? Bir de kelebek varmış Metehan. Kelebek olur mu?
Evet.
Olur mu? Aa, bir de ayıcık varmış. Ayıcık da olur mu? Aa, bir de en son tavşan.
Anne. Yok.
Hangisi olsun? Hangi şekli beğendin Metehan?
Bak şimdi.
Hangisini beğendin?
Şey, ben e, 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 kıyasa oluyorum.
Evet, şekeri çıkaramazsan, kırarsan tak tak tak.
Bu.
Hangisini beğendin?
Bunu, bunu, bunu.
Bu üçünü mü yapalım?
Evet.
Bir de yine papatya yapalım mı? Ya da kalp yapalım. Tamam, bu dördünü yapalım.
Yani bu, bunu, evet, kelebek.
Kelebek mi? Kalp olmasın mı?
Hayır, kapını.
Şu dördü mü olsun? Tamam.
Evet, gibi.
Metehan seçti kalıplarını. Onları yağlayacağız. Daha önce Metehan yavaş anneciğim, şekeri karıştırma. Öyle eriyecek o. Karıştırma anneciğim. Oliş. Dökülüyor çünkü, bir dakika. Şimdi ben karbonatı falan da hazırlayayım. Ay.
Bu kendi kendine eriyecek şimdi birazcık.
Ben dökeceğim.
Evet tabii ki ama yok, çok sıcak olacağı için ben dökeceğim. Sen bana yardım edeceksin, kalıpları vereceksin, tamam mı? Tamam mı Metehan? Metehan'cığım dur anneciğim, o eriyor.
Ben de ben de e, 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 burada yapıyorum.
Tamam ama çok şey yapma, tamam mı? Şimdi Metehan karbonatı da getiriyorum. Bir çay kaşığı da karbonat koyacağız arkadaşlar. Ama şeker tamamen eridikten sonra.
Bak ben koyacağım ama.
Tamam ama şeker tamamen eridikten sonra koyacağız, tamam mı? Ben burayı hazırlıyorum şimdi. Yağlı kağıdımızı da sereceğim buraya.
Aa, çok sertmiş bu.
Evet o şimdi eriyecek. Yavaş yavaş eriyecek. Bakalım nasıl olacak Metehan, merak ediyor musun? Yağlı kağıdımızı da buraya koydum. Bakalım, merak ediyorum.
Aa, çok sert.
Dikkat et anneciğim. Bir dakika ben bir bakayım.
Aa, anne, ay şekli.
Efendim?
Ay şekli, ay şekli.
Ay şekli mi? Evet ama dur böyle kalsın.
Ay, ay.
Şimdi yavaş yavaş eriyecek o, tamam mı? Arkadaşlar şimdi biz şekeri eritip geliyoruz. Söyle bakalım arkadaşlarına. Şekeri eritip geliyoruz arkadaşlar de. Söyle bakalım.
Abi şikayet çıkıyoruz.
Söyle bakalım. Şu tatlış tatlış böyle bir söyle bakayım arkadaşlarına.
Abi şikayet çıkıyoruz.
Geliyoruz. Hala şekerin erimesini bekliyoruz.
Evet.
Çok geç eriyor değil mi?
Eymeci hala.
Evet erimedi. beş dakika oldu bekliyoruz ama hala erimedi ama yavaş yavaş başladı erimeye. Çok az kaldı. Bir beş dakika daha bekledikten sonra olacak değil mi Metehan?
Anne, e, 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 evet sıkıyor.
Efendim anneciğim. Elleme. Hayır sıcak orası, sakın dokunma. Elin yanar. Hayır. <laughs> Hayır yapmak yok. Tamam mı? Çok tehlikeli çünkü.
E, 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 şey ama.
Çok yaklaşma, biraz kay böyle. Evet sıcak işte, yanabilirsin. Allah korusun. Şeker yanığı da çok kötü. Dikkatli olmamız lazım.
Ya, e, e, e.
Evet arkadaşlar şimdi karbonatı koyuyoruz. Metehan dikkatli bir şekilde koy bakalım. Koy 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 koy. Bir çay kaşığı arkadaşlar. Ve şekerimizin rengi açıldı.
Vay ben kayıp.
Göstereyim arkadaşlar şöyle. Ama çok dikkat Metehan, bu tehlikeli ya. O yüzden annenin karıştırması gerekiyor. Şöyle.
Hayır.
Evet bu çok tehlikeli. Evet arkadaşlar.
Vay bana. Vay.
Şimdi bütün her yerine karbonatın gitmesi için karıştır.
Vay bana. Vay. Vay bana. Vay. Vay.
Ama istediğim gibi olmadı kıvamı. Geçen gün daha pürüzsüzdü, daha güzeldi. Bakalım bu defa nasıl olacak.
Vay bana. Vay bana.
Kapatıyoruz Metehan'cığım ağzını. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar şimdi boşaltacağız.
Bak.
Şöyle bir dakika Metehan. Evet arkadaşlar, şimdi yağımızı alıyorum. Metehan bak, ben sana gösterdiğim gibi yapacağız, tamam mı? Bak şimdi yağ batırıyoruz. Batır bakalım yağ kalıbını. Evet, şimdi istediğine sadece şöyle koy bırak. Bak böyle. Böyle. Koy bakalım. Tamam, bırak. Bırak bırak. Aa Metehan niye kaldırdın hemen?
Anne.
Dur bir dakika. Şimdi şunu tavşanı koydum.
Anne.
Buraya da ayıcığı koydum. Dur şunu da çam ağacı yapalım o zaman Metehan.
Bak ben yaptım sana.
Hadi koy bakalım. Koy bakalım ona. Evet. Koy bakalım anneciğim. Evet arkadaşlar. Ama batır orada kalsın annem biraz.
Aa!
Sıcaklığıyla şeklini alsın.
Anne ama
Bir de bu olmamış Metehancığım.
bak ama
Efendim, evet arkadaşlar, kalıbı yağladığımız için hiçbiri yapışmadı.
bunu
Kaldır bakalım Metehan. Ay şeker elleme, elin yanar. Oldu mu? Evet arkadaşlar, şekillerimiz bir harika oldu. Metehan, beğendin mi?
anne ben bunu yiyeyim şunu. Çok
Şunun tadına bak bakalım. Metehan tadına bakacakmış arkadaşlar. Nasıl?
Annesi olmuş.
Güzel olmuş mu?
Annesi olmuş bu.
Nasıl aynısı?
Biz
Daha önce yaptığımız gibi mi yani?
Cumhuriyet gelmişti.
Ha, Zümra geldiğinde yaptığımız gibi mi olmuş?
Evet.
Güzel mi?
Hı.
Arkadaşlar şöyle göstereceğim size ve hala sıcak. Ama oldu, çok güzel oldu.
Bakayım. Bakayım.
Sıcak olabilir birazcık.
Bakayım.
Bak bakalım Metehan, dikkatli koyman lazım ama. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey söyleyeyim size. Geçen gün biz yaptığımız için biliyorum. Ee, böyle koyduğumuz zaman çok dikkatli koymanız gerekiyor. Aksi takdirde kırılabilir. Çünkü şeker hani bu sert bir şey.
Annesi olmuş yani bu.
Ya Metehan biz başardık değil mi?
Annesi olmuş.
Evet. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Metehan, görüşürüz de arkadaşlarına.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Biz şimdi şekeri oynamaya başlayacağız.